Miraç bir ödüldür kardeşlerim. Sorunun cevabı sonra. Siz de düşünün bu arada. Bilen kardeşlerinize sorun, araştırın bu sorunun cevabını. Ben de inşallah programın sonuna doğru söylerim. Miraç bir ödül. Peygamber Efendimiz Miraç'tan önce iki büyük acı yaşadı. Bir, amcası ve hanımı 3 gün arayla öldü. İkisi de çok kıymetliydi. Ebu Talip, Hazreti Ali'nin babası, Peygamberimize kol kanat geren, Hazreti Muhammed'i böyle Mekke'de Ebu Cehiller'in elinden koruyan, siyasi güç olarak Hazreti Muhammed'e muhafızlık yapan yaşlı, şerefli Mekke'nin efendisi Ebu Talip. Dokunamıyorlardı ondan dolayı Hazreti Muhammed'e. Hazreti Hatice annemiz de Peygamberimizin can yoldaşı. Servetini Allah yoluna harcamış. Peygamber Efendimiz'i kendine deli divane aşık etmiş bir kadın. 65 yaşında bir kadın çılgınca sevilir mi? Hazreti Muhammed Mustafa annemiz Hatice'ye aşık olmuş da olmuş. Öyle aşık olmuş ki Hazreti Muhammed annemiz Hazreti Hatice'ye öyle aşık olmuş ki, bakınız Ayşe annemiz kıskanırmış. Ayşe annemiz Medine'de evlendi peygamberimizle. Hazreti Hatice'den 5 sene sonra. Hazreti Hatice öldü, 5 sene sonra evlendi Ayşe annemizle Resulullah. Ayşe annemiz gençti. Hani 20 yaşında yoktu. O gençliğin verdiği biraz da hani kıskançlık kadın kısmında olur. Erkekte de olur da kadın kıskanır erkeğini. Dolayısıyla kardeşlerim, Ayşe annemizin Hatice'yi çok sevdiğini biliyordu. Bir gün Ayşe annemiz Fatma anamıza takıldı. Fatıma Hazreti Muhammed'in kızı, Hatice'nin kızı yani. Hatice annemizin kızı Fatıma'ya Ayşe annemiz dedi ki, Ayşe, annemiz soruyor, Fatma, sence dedi, baban Resulullah en çok beni mi sever, anneni mi sevmiştir?
Tabi Fatma anamız normalde annemi sever diyecek ama onun da kıskanacağını bildiği için biraz akıllılık etti Fatma anamız. Dedi ki bilmem ki anne dedi. Yani onu dedi babam bilir dedi. Yani insanın gönlündekini ne bileceksin? Şimdi siz bana bakıyorsunuz. Kiminiz severek bakıyor, kiminiz şu bitse de gitsek yatsak diyorsunuz belki. Yani kiminiz de ya şunu da öğrensek diyorsunuz belki. Sade buradakilere demiyorum ha, şu kameranın arkasındakiler size de diyorum. Değerli kardeşlerim, tabi herkesin kalbinde ayrı bir niyet var. Peygamberimiz bilir, yani babam bilir dedi. Ayşe annemiz akıllı, galip gelecek ya, yenecek ya Fatma'yı. Dedi ki yok dedi, öyle değil bak Fatma dedi, ben sana söyleyeyim. Senin annen babanla evlenirken daha önce başka bir erkekle evlenmiş miydi? Fatma anamız lafın nereye gideceğini anladı. Hazreti Hatice iki kere evlenmişti. Hazreti Muhammed'den önce. Yani birinci kocası çok şer, dayakçı, pis ahlaklı bir adamdı. O Hatice anamıza çok eziyet etti. Ondan bir çocuğu oldu. Sonra Ebu Hale adında bir başka adamla evlendi Hazreti Hatice. O iyi bir adamdı ama o da hastalıktan öldü. Bu iki kocasından 3 çocuk doğurdu Hazreti Hatice. Peygamberimizden önce. Dedi ki baban dedi, babandan önce annen başka erkekle evlenmiş miydi? Evet dedi Fatma anamız. Ama ben dedi bekar olarak evlendim. Babanla ben bakire bir kız, hiç elime başka bir erkeğin eli değmeden evlendim. Dolayısıyla babanın yanında ben daha kıymetli değil miyim dedi. Tabi Fatma anamız çok naif bir insan. Babasının ahlakı Hazreti Fatıma. Zaten Resulullah ona Ummu Ebiha diyordu. Ummu Ebiha, babasının anasıdır bu kız diyordu. Babasının anası. Annem diye seviyordu Resulullah Fatıma'yı. Fatıma annemiz, senin annen Hazreti Muhammed'den önce iki kere evlendi. Başından iki evlilik geçti. Başka önceki kocalarından çocukları oldu. Ama ben Hazreti Muhammed'e Ebu Bekir'in kızı olarak ve bekar olarak geldim.
İkimiz aynı olur muyuz? Hangimiz kıymetli o zaman dedi. Üzüldü Fatıma. Ayşe annemizin yanından ayrıldı. Peygamber Efendimiz ikindi namazından sonra genellikle ziyaretlerini aile fertlerine ayırırdı. Aileyi ihmal etmezdi. Şimdi millet gidiyor kahvede okey oynayacak, evde kadıncağız tüp mü bitti? Ya tüp mü kaldı, her yer doğalgaz oldu hocam, sen de artık vaazı yenile diyesiniz geliyor ama değerli kardeşlerim, var yani köylerde, möylerde var yani. Veya işte odun mu toplayacak, ateş mi yakacak, kadının bir sürü işi var. Ama öbürü saatlerce gelmiyor, günlerce gelmiyor. Hazreti Peygamber bize bir ev erkeğinin örneğini gösteriyor. İkindi namazından sonra ne olursa olsun aile fertlerini gezerdi. Fatma'nın evine geldi Resulullah. Baktı ki kızı üzgün, hüzünlü. Resulullah dedi ki, yavrum Fatıma, seni bir dertli görüyorum dedi. Ali ile mi kavga ettiniz kocanla? Yok baba dedi. Ali ile bir kavgamız olmadı dedi. Peki niye böyle dertlisin, hüzünlüsün? Baba bilmez mi kızını? Anne baba evladının bakışından anlamaz mı hiç? Evlat anayı babayı anlamayabilir. Ama ana baba evladını iyi bilir. Değerli kardeşlerim, yavrum dedi, sende bir şey var dedi. Bana söylesene dedi. Peygamberin evine huzursuzluk girmesin diye Hazreti Fatıma bir şey yok baba dedi. Resulullah yavrusunu dertli bırakıp gitmek istemiyordu. Gurbete gelmişler, yabancı bir memlekete ev kurmuşlar, Müslümanların yardımlarıyla yaşıyorlar. Yavrum dedi, sen de bir şey var dedi. Beni merak içinde bırakma dedi. Söylesene dedi bir şey varsa. Peygamberimiz de başka bir şey zannediyor. Hani benim yapabileceğim bir şey varsa, gelecek gidecek, parasız pulsuz kaldılarsa hani elimden geleni yapayım istiyor. Fatma anamız yok baba dedi. Senin düşündüğün gibi bir şey değil. Olsun söyle yavrum dedi. Söylemesem olmaz mı dedi. Allah'ı ve Resulünü seviyorsan söyle Fatma dedi. Allah'ı ve Resulünü seviyorsan söyle deyince Fatıma annemiz dedi ki ya Resulallah dedi, şu Ayşe anama bir şey söylesene dedi. Ayşe anama bir şey söylesene dedi. Ne oldu yavrum dedi. Ayşe dedi bana bugün dedi ki baban Hatice'yi mi çok seviyor, beni mi çok seviyor? Ben de dedim ki onu babam bilir, hani kalp babamın kalbi.
Ben annem diyemedim o üzülmesin diye. Kıskançtır, gençtir. Sonuçta yaşları birbirine yakın Fatıma ile Ayşe'nin. Hani kıskanır belki diye ben bir şey demedim. Babam bilir dedim. O daha da üsteledi baba dedi. Ne dedi dedi? Dedi ki senin annen babandan önce iki erkekle evlendi. Ne kadar incitici bir şey değil mi? Tamam insan evlenmiştir, geçmiştir. İnsan senin eski kocan şöyle miydi, böyle miydi denir mi yeni bir evlilik kurduktan sonra? Söylemiş Ayşe annemiz o anki kıskançlıkla. Annen dedi Resulullah'tan önce iki evlilik yapmış. Ondan çocukları olmuş. Ama ben Hazreti Muhammed'e elime hiçbir erkeğin eli değmeden Ebu Bekir'in kızı olarak ve bekar olarak geldim. Kim babanın yanında daha kıymetlidir dedi. Ben utandım baba dedi. Ölmüş annemi niye böyle anlattı ki Ayşe dedi. Ne olur baba dedi. Ona söyle benim yanımda annemle uğraşmasın dedi. Bana ne diyorsa desin ama anneme söylemesin, çok zoruma gidiyor dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dedi ki Fatma buna mı üzüldün yavrum? Sen üzülmedin mi baba dedi. Yok dedi. Ben üzülmedim dedi. Niye üzülmedin baba, yoksa sen de mi Ayşe gibi düşünüyorsun? Yok yavrum dedi. Sen ona git de ki dedi. Benim annem başından iki evlilik geçmiş dul kadın olduğu halde bekar olan Hazreti Muhammed'i kendine aşık etti. Bekardı benim babam. Hiçbir kadınla evliliği yoktu. Benim anam bekar bir Muhammed'le evlendi. Ey Ayşe, sen başından iki evlilik geçmiş dul bir Muhammed'le evlendin. Sen mi kıymetlisin, anam mı kıymetli de ona dedi. Fatma anamızın içi ferahladı. Zekaya bak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da. Akıla bak peygamberimizdeki. Ayşe annemizin <laughs> yüreğindeki hüzünler gitti. Gözlerindeki yaşlar elmasa döndü. Koştu Ayşe'nin evine. Ayşe dedi, bana dediydin ya hani, anan mı kıymetli, ben mi kıymetli? Tabii ki anam kıymetli dedi. Fatma ne oldu sana dedi Ayşe annemiz. Ağlayıp gittiydin demin.
Üzülüp gittiydin, cevap da vermediydin. Sana ne oldu? Benim anam başından iki evlilik geçmiş dul bir kadın olduğu halde bekar olan Muhammed'i kendine aşık etti. Bekar olan Muhammed'le evlendi. Benim anam Resulullah'la evlenirken Peygamberimiz bekardı. Hiçbir kadın olmadı hayatında. Ama seninle evlenirken Hazreti Muhammed iki kere evlenmiş, üçüncü hanımı sendin. Dul bir Muhammed'le evlendin sen dedi. Tabi bu sefer çadır karıştı. Ayşe annemiz dedi ki Fatma, bu laf senin değil dedi. Seninle konuşurken hiç böyle demediydin dedi. Bu akıllı sana kim verdi dedi. Peygamber Efendimizin kızı babam söyledi dedi. Babam söyledi deyince Ayşe annemiz, yani acaba tecrübeli bir kadın mı söyledi veya başka biri mi söyledi diye merak ediyordu ama Resulullah'ın söylediğini duyunca Ayşe anladı ki peygamberimizi de üzmüş. Hazreti Muhammed de bu sözden rahatsız olmuş. Allah Resulü eve geldi. Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e böyle ürkek, çekingen, böyle suçlu gibi bakarak Ya Resulallah, bugün bir şeye üzüldün mü sen dedi. Bugün ben bir şeye çok üzüldüm Ayşe dedi Resulullah. Bugün ben bir şeye çok üzüldüm dedi. Seni üzen yoksa senin evinden birisi mi dedi. Beni üzen benim evimdeki en sevdiğim hanımım üzdü beni dedi. Ayşe, Resulullah'ın en sevdiği hanımıydı Hatice'den sonra. Ayşe annemiz, Ya Resulallah dedi, Hatice'ye söylediğim sözlerden dolayı mı üzüldün dedi. Peygamber Efendimiz Ayşe annemize dedi ki, Ayşe, Allah'ı seviyorsan ve onun Resulünü seviyorsan bir daha benim Hatice'me lafı söyleme dedi. Ben Hatice'den daha çok kimseyi hiç sevmedim dedi. Ben Hatice'den daha çok kimseyi hiç sevmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.